Şimdi sizlere borsada alım satım yaparken faydanıza olacak güzel bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Hissemizin grafiği ekranımızda açık. Göstergeler bölümüne giriyoruz. Buraya stokastik R S I indikatörümüzü yazıp seçiyoruz. Stokastik R S I'da mavi çizgi alımları, kırmızı çizgi satışları temsil eder ve genelde R S I fiyat ile doğru orantılı gider. İnceleyelim. Bakın, fiyat yükselmiş, R S I yükselmiş. Fiyat düşmüş, R S I düşmüş. Fiyat yatayda, R S I yatayda. Birlikte çıkıyor, birlikte iniyor. Birlikte çıkıyor, birlikte iniyor. Tekrardan aynısını yapıyor. Şu noktada da R S I çıkıyor, fiyat yükseliyor. Size söylemek istediğim bilgi şudur arkadaşlar. Fiyat yükseldikten sonra R S I da yükseliyor. Fiyat yatayda giderse ve bu esnada R S I en aşağıya inerse, yani dinlenirse bu bir uyumsuzluktur. Bir daha söylüyorum. Fiyat yükseldi, R S I yükseldi, normal. Fiyat yatayda gidiyor. R S I'nin yatayda gitmesi gerekirken R S I aşağıya indi ve dinlendi. Dolayısıyla R S I dinlendiği için buradan R S I tekrar yükseleceği için fiyatın yükselmesi beklenilir. Ve siz buradaki uyumsuzluğu bilirseniz daha erkenden buralardan yatırım yapıp gelecek olan yükselişi yakalarsınız arkadaşlar. Bunun aynı zamanda tam tersi de geçerlidir. Fiyat sert bir şekilde düşerse ve daha sonra yatayda giderken R S I en tepeye çıkarsa düşüşün devamı gelecek demektir. Bu bilgiyi bilirseniz bazen karşınıza güzel fırsatlar çıkabilir. Değerli dostlar, şimdi sizlere videomuzun da sponsoru olan, aynı zamanda dünyanın en büyük kripto borsalarından bir tanesi Bybit'in yeni ödül havuzundan bahsetmek istiyorum. Tek yapmanız gereken açıklama ve yorum kısmına bıraktığımız referans kodu ile üye olmak, kimlik doğrulaması yapmak ve sizlere burada verilen iki tane etkinliğe katılarak sizden istenen alım satım hacmine ulaşmak. Bunları yaptığınızda sizlere güzel ödüller veriliyor ve bu şekilde para kazanabiliyorsunuz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Piyasalarda alım satım yaparken görüyoruz ki çoğu yatırımcı kolay yoldan para kazanmaya çalışıyor. Bu yüzden ralli yapacak hisse peşinde koşuyor. Sizlere önerimiz, tavsiyemiz şudur. Ralli yapacak hisse arıyorsan hissenin analizini Büyük resimden yapmalısın. Şimdi birlikte bakalım. beş dakikalık grafik açtım. Siz şurada beş dakikalık bazda yükselirken işte bu yükseliyor, rally yapabilir diye alırsanız olmaz. Geri çekilebilir. Şurada yükseliyor dediniz, aldınız. Rally'yi yakalayamazsınız. Buradan geri çekilir. Zaman dilimimizi artıralım. on beş dakika yapalım. Her bir mum on beş dakikada oluşuyor. Siz şurada dediniz ki hissem yükseliyor. Acaba ralli mi yapacak? Hayır, buradan ralli yapacağını bilemezsin. Bakın geri çekilmiş. Diyelim ki zaman dilimimizi iki saate alalım. Bakalım iki saatte ralli yakalayabileceğiz mi? Resmimizi biraz daha büyüttük. Mesela buradan kendimize bir düşen trend hattı bulabiliriz. Şurası bir tepeymiş. Şurası bir tepeymiş. Bakın düşen bir trend hattı var. Düşen trend henüz bozulan, bozulmamış. Ve direncin altında. Dolayısıyla bakın siz şu iki saatlik mumun içindeki beş dakika on beş dakika yükselişi görerek ralli yakalayamazsın. Zaten büyük resimde negatifmiş bu hisse. Zaman dilimimizi büyütelim. dört saate alalım. Bakın dört saatte de benzer bir görünüm var. Siz kısada yükseliyor sanıyorsunuz ama büyük resimde hisse düşüyor. Zaman dilimimizi artıralım. Günlük baza alalım. Bakalım günlük bazda yükselişini yapmış, şu an geri çekilme sürecinde. Düşen trendi kırılmamış. Bakın mesela şurada güzel bir ralli yapmış. Neden yapmış bulacağız şimdi. Hissemizi bir de haftalık baza alalım. Daha büyük resimden bakalım. Öncelikle direkt gözüme çarptı. Işınımı aldım. Bakın şurada her bir mum bir haftada oluşuyor. Şurası mesela bir tepeymiş. Şurası bir tepeymiş. Gördüğünüz gibi haftalık bazda düşen trendini kırmış. Fiyat yirmi yedi binden kırk dört bine çıkmış. Yani iki x yapmış, yüzde yüz yükselmiş. Evet, beş dakikada da bir saatte de düşen trendini kırıyor ama yüzde beş yüzde on yükseliyor. Ralli yakalamak istiyorsanız haftalık bazda yükseliş yapısı aramanız lazım. Bakın düşen trendini haftalık bazda kırıyor. sekiz dokuz haftada iki x yapıyor. Ekranımızı büyütelim. Biraz daha geçmişe gidelim. Bu arada arkadaşlar bakın şurada çizdiğim çizgi belki de bir yıl iki yıl önceden gelen bir çizgiymiş zaten. Hatta silelim. Tekrardan yatay ışınımızı alalım.
Bakın bu tepeye bıraktım. Şuraya bıraktım. Gördünüz mü? Aynısı. Kırılım sonrası yükseliş gelmiş. Haftalık bazda zaten bir, bir buçuk yıldır düşen trenddeymiş. Burada ralli aranmaz. Kırılım sonrası ralli beklenilir. Geçmişe doğru gidelim. Bakın mesela yıllar öncesi. Şurası bir tepe, şurası bir tepe. Haftalık bazdan düşen trendimi çizdim. Gördüğünüz gibi düşen trendi kırmış, ralli gelmiş. Bakın beş dakikalık grafikte evet bu düşen trend hattı kırılınca yine bu hareketi yapar. Ama bu bir ralli değildir. yüzde on yükseliş gelir. iki saatlikte dört saatlikte yüzde ondur, yirmidir, otuzdur. Günlük bazda yüzde ellidir. Ama haftalık bazda bunu yakalarsan şuralarda işleme girmen doğrudur. Burada girersin. Bu çizginin altına inmedikçe ralliyi beklersin. Bakın hisse yani Bitcoin dokuz bin sekiz yüzlerden altmış beş binlere gelmiş. Hisse yedi kat yükselmiş. Bu sebeple arkadaşlar yükseliş trendleri haftalık bazda aranır. Mesela kendi borsamızdan da bir örnek verelim. Geçtiğimiz haftalarda Samat ralli yaptı. Neden ralli yaptı ben size hemen anlatayım. Öncelikle uzun süredir yükselmiş, şurada bir direnci varmış ve sert geri çekilip haftalardır, aylardır yatayda ilerlemiş. Zaten bu hisse günün birinde şuradaki dirence gitmek isteyecekti. Ancak ralli yapacağını haftalık bazdan şöyle anlardık. Bakın haftayı yeşil kapatmış, yeşil kapatmış, yeşil kapatmış. Burada bir formasyon var. Burada üç yeşil asker mumu var. Bu zaten yükseliş formasyonudur ve daha sonra haftalık bazda ralli gelmiş. Hisse on yedi on sekiz T L'lerden yetmiş T L'lere yükselmiş.